Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber keskin nişancı moduna giriyoruz. Korumalı denk geldi. Oynayacağız bakalım. Ve military atladım. Önümde 2-3 kişi gördüm ama şuradan alıp silahları hemen. Gerçi silahlar dedim. Korumalı gayet de güzel bir şey oldu. Ya. AWM mi lan bu? Şöyle yap. Kardeşim şöyle. Tut! Tutmadı. Kankam. Tuttun mu? Tutmuyor. Şöyle koşuyor. Gel gel gel. Gel tutmadı. No scope deneyeceğim. Vallahi boş harcadım ya lan AWM'yi. Bir dürbün vereydin iyiydi ya. Allah bir hala dürbün yok. Bu yüzden kar 98'i alasım var arkadaşlar. Kolsuzluğum yüzünden linç yiyeceğim şimdi. İnat ettim lan. Ben o silahı nerede buldum? Beklemek istemiyorum. Böyle bir canımı azıcık doldurup. Bekle bekle. Yat yere lan. Canımı sıkma. Şunları bir alalım.
Şimdi gelelim bu tarafa. Adam mı lan o? Bak baba. Ne bakıyorsun sen? Baktın mı? Bir tane daha var orada. Şöyle yapalım. Buna gerek yok. Şimdi. Tavayı alalım. Tava lazım oluyor. Kılıcı da alacağım. Normalde pek kullanmam. Ama bu sefer almak istiyorum. Bak bak çakala bak ya. Beni sinir etmeyecektin. Beni sinir etmeyecektin. Gerçi belki kaskın gitti de yeleğin 3'tür. Nereden biliyorum ama. Bir oyun kitabı nasıl yazılır böyle işte.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gidelim. Hadi gidelim karakola merkeze. Hemen alana çıkalım. 4x alsaydık iyiydi ya. Neden? Yakın mesafe 4x daha iyi ya 6'dan. Adam mı? Abo kaçırdım. Ömer ne yapıyorsun Ömer? Ayıptır Ömer. Böyle sıkıyorsun alan içindeki adama ya. Ayıp ya ayıp. Bu alan karşıda bitecek herhalde. Bir enerji fullleyelim hemen. Bir enerji fulllemesi. O yüzden Winchester kullanan var. Helal olsun lan. Helal olsun. Ama hadi şunu basalım seriden gidelim. Bakmayacağım.
Adam var. Kayboldu ama. Yakında da var. Yakında var. Şurada adam vardı daha yine. Aha. Kayboldu ya. Bunlar nerelere bakıyor, ne yapıyorlar? Göremiyorum. Biri beni denedi. Sen mi denedin? Sen mi denedin beni? Bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı, bu olmadı. Ya şöyle gelişine vurayım. AVM'ydin. Oğlum ne yapıyorsun lan? Baba baba. Gel beni öldür diyor. AWM tek atmıyor ya. Benim o kayaya bomba atmam lazım. Kaya nerede? Dördü alayım ben. Bir tane daha adam gördüm. Ama abo kaçırdım. Ay çok güzel vuruştu. Çok güzel. Çok güzel vuruş yaptım. Buradaki adam öldü. Kesin ileride adam var. O da koşa koşa geliyor üstüme. Oğlum alan içine git lan. Dışına ne geliyorsun? Ben temizliğe temizliğe geliyorum işte. Allah Allah. Ne gereği var? Abin temizliyor işte. Ver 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 ver. Adama ne headshot atmışım lan. Şimdi nereye gidiyoruz? Köprüye mi gideceğiz? Köprü beni korkutuyor hafif yollu. Ya köprüde aslında direkt yüzerek geçsem mi? Ama çok zaman kaybederim ya. Araç marşı ileride ev var. Evde birileri var mı? Şu an gözükmüyor. Cover alarak. Aha, adam var adam var. Böyle gelişine BAM! Gelişine çaktım kafayı böyle. İşte mermiye kafa atanlar var ya, işte onlar bunlar işte. Arka ses seda yok. Çok kötü verdi alanı ya. Koşsam ayrı bir dert, koşmasam bir ayrı dert ya. Abi niye böyle bir şey ver? Ver köprüde çatışalım ya. Eğimin yolunu kazansın. Niye böyle bir şey yaptın şimdi sen? Hı?
Adamlar bizi orada görmeyecek mi ya? Mecbur arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Oyunun bana verdiği zorluklar. Aa, bir sefer öldüm. Bunu garantisini verebilirim bir şekilde. Buradan kurtulan olmaz herhalde ya. Alan 50 saniye sonra gelecek. Ben 50 saniye köprüye gideceğim de döneceğim de aa babama o iş uzun iş. Oradan gitsem kesin bir tane kill alırdım ama gerek yok. Biz ölmeden birinci olalım şuradan. Daha 7 kişi var. O 7 kişinin hepsini almak istiyorum ama muhtemelen alamayacağım. Alamayacağıma göre belli olmaz ama belki de alabilirim yani. Bilemem yani İngilizce. Ne diyor bilemem. Abi şu şeylerin boş olma ihtimali yok ya. Vallahi yok. Bak biri çıktı bile bak sağda. Onu aldılar zaten. Çıkar çıkmaz indi o. Vallahi ayva yedik arkadaşlar. Şöyle bir artım var. Ben buradan çıkarsam sağ salim. Şöyle bir hafiften etrafı kesmem lazım. Şurada biri vardı, öldü galiba. Ya nasıl olur bu iş ya? Soldan da zıplıyorlar. Sağda da vardı bir kişi. Bu hareketi yapmam lazımdı. Şuradakini halletmem lazım. Şöyle girişini. Kankam tut. Tutmadı. Ben fazla açıktayım şu an.
Tuttun mu? Aferin. Aferin kankam sana. Aferin. Şu sağdan bu adama sıkan olmuştu ama benden önce öldüremedi tabi. Yani şu evlerde birileri var muhtemelen. Biz ne yapacağız? Bu Winchester'lı psikopat bak. Adam mı? Aa, gördüm seni, gördüm gördüm. Seni gördüm, camdasın. Ve kime sıkıyorsun? Bana mı sıkıyorsun, başka birine mi sıkıyorsun, onu anlamadım. Elim karıştı, elim karıştı, elim karıştı. Ne yaptım ben de anlamadım. Şimdi benim bu KSF mi? Çok güzel. Şöyle bir direkt sağlık çantası basacağım. Hiç oyalanmadan. Burada iki kişi vardı, aldık.
<laughs> No, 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 no.
Kafa mı? Kafa modemine kalmadı. <laughs> Ay, yazık oldu oyuna ya. Neyse arkadaşlar. Güzel oyundu.